İstediğiniz her şeyi hayatınıza çekmek için en güçlü görselleştirme tekniği başlığını verdiğimiz bu videomuz Neville Goddard'ın gizli öğretilerine dayanır. Bu tekniği bir hafta gibi kısa bir sürede tamamlayabilir ve hayatınızda ulaşmak istediğiniz tüm hedeflerinize yalnızca bir hafta içerisinde ulaşabilirsiniz. Görselleştirme, isteklerimizi zihnimize yerleştirerek onları gerçekleştirmenin etkili bir yoludur. Neville Goddard'ın bu teknikle ilgili düşünceleri ve önerileri birçok insanın hayatını dönüştürmüş ve başarıya ulaşmalarını sağlamıştır. Neville Goddard, düşüncenin gücü aracılığıyla isteklerin gerçekleştirilmesi için birçok yöntem önermiştir. Ancak bu videomuzda öğreteceğimiz yöntem çoğu insanın bilmediği bir yöntemdir. Sizinle bu detayları paylaşmadan önce bu tekniğin temel düzeyde nasıl çalıştığı hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Neville Goddard'ın şöyle bir sözü var. Bir şeyi zihninizde tutabiliyorsanız elinizde de tutabilirsiniz. Yani zihninizde bir fikir veya düşünce olarak yer alan her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Ona sahip olmayı hayal edebiliyorsanız ona kesinlikle sahip olabilirsiniz demektir. Bu varsayım yasasının temelidir. Bu teknik varsayım yasasına dayanır ve varsayım yasasının ne olduğunu ifade eder. Bu yöntemde isteklerinizle ilgili iyimser varsayımlar yapacaksınız. Çünkü Neville Goddard'a göre varsayımlar gerçeğe dönüşür. Tek yapmanız gereken varsayımlarınıza güvenmektir. Varsayımlar ve hayal gücünüz sıklıkla ele alacağımız en önemli konulardır. Düşüncelerimiz davranışlarımızı etkiler. Dolayısıyla hedeflerimizle ilgili olumlu varsayımlar yaparsak olumlu bir eylemde bulunur ve nihayetinde isteklerimizi gerçekleştiririz. O halde adım adım yöntemimizi açıklamaya başlayalım. İlk aşama hedefinizi belirlemektir. Hedefinizi netleştirmek için kendinize ne oldu ve neden istiyorum diye sorun. Hedefinize neden hakim olmak kendinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olacak ve hayal gücünüzü en iyi şekilde kullanmanıza yardımcı olacaktır. Birden fazla hedefiniz olabilir ancak en iyisini seçmelisiniz. Bu noktada bir kafa karışıklığına düşebilirsiniz. Ancak daha bilinçli bir karar vermek için her bir hedefinizin nedenini anlamanız gerektiğini daha önce belirtmiştim. Örneğin para kazanmayı gerçekleştirmek istediğinizi varsayalım. Para kazanmayı neden hayatınıza çekmek istiyorsunuz? Parayla ne yapmayı niyet ediyorsunuz? Gerçekleştirmek istediğiniz parayla ne satın almak istiyorsunuz? İsteklerinizi ve bununla neyi amaçladığınızı net bir şekilde ortaya koymanız önemlidir.
Parayı hayatınıza bir ev veya araba almak ya da bir iş kurmak için çekmek isteyebilirsiniz. İşte bu noktada isteklerinizin ayrıntılarına bakmalı ve her açıdan konuyu değerlendirmelisiniz. Bu teknikle herhangi bir hedefinizi gerçekleştirebilirsiniz. Daha önce de bahsettiğimiz gibi düşüncelerimiz gerçeğe dönüşür ve yalnızca bu gücü kullanarak gerçekleştirebiliriz. Birden fazla şeyi aynı anda gerçekleştirmeye çalıştığımızda zihnimiz karışır. Çok fazla paraya sahip olma isteği, kariyer isteği ya da sevgi isteği. Tüm bunların aynı anda hedeflenmesi zihninizin odak noktasını karıştırır. Bu nedenle bu yöntemi tek bir isteği gerçekleştirmek için kullanmanız idealdir ve o gerçekleştiğinde başka bir istek için kullanabilirsiniz. Bu yöntemi kullanarak birden fazla isteği gerçekleştirmeye çalışırsanız ya karışıklık yaşarsınız ya da gerçekleşme süresini uzatmış olursunuz. Bu aşamayı tamamladıktan sonra bir sonraki adıma geçmeye hazır olacaksınız. Bir sonraki aşamada hedeflerinizi olumlamalar olarak yazmanız gerekmektedir. Bir kağıt üzerinde olumlamalarımızı yazacağız. Bunun için küçük yapışkan notlar kullanabilirsiniz. Peki hedeflerimizi olumlamalar şeklinde yazmanın en ideal yolu onu gerçekleştirmiş olduğumuzu, tamamlandığını ve şimdi deneyimlendiğimizi varsaymaktan geçer. Örneğin belirli bir miktarda para kazanmayı gerçekleştirmek istediğinizi varsayalım. Şimdi para kazanmayı gerçekleştirmiş olduğunuzu varsaymalısınız. Peki bu durumda olumlamalarımız nasıl olmalıdır? Bu durumdaki olumlamalarımız ihtiyacım olan parayı kazandığım için minnettarım gibi bir şey olmalıdır. Ya da bir iş bulmayı gerçekleştirmek istiyorsanız bu durumda olumlamanız istediğim işi bulduğum için minnettarım şeklinde olmalıdır. İşte bu şekilde olumlamalar oluşturabilir ve bir kağıt veya yapışkan notlara yazabilirsiniz. Bu olumlamaların amacı kendinize sürekli olarak gerçekleştirdiğinizi hatırlatmaktır. Böylece zihniniz buna inanacaktır. Bu olumlamaları akıllı telefonunuzun arka planına koyabilir, böylece telefonunuzu kontrol ettiğiniz her seferinde onları görebilirsiniz. Banyo aynanıza bu yapışkan notları yapıştırabilir, böylece her banyoya girdiğinizde tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Yatak odanızda veya çalışma alanınızda çoğu zaman göreceğiniz bir yere bu olumlamaları yerleştirebilirsiniz. Temel fikir, zihninizi, hayalinizi gerçekleştirdiğinize ikna etmektir ve bu ekstra çaba gerektirmeyen en basit ve en hızlı yoldur. Ayrıca bu olumlamaları sesli olarak da söyleyebilirsiniz. Yalnız olduğunuzda günün herhangi bir saatinde bu olumlamaları tekrarlayabilirsiniz. Hatta her gün günlüğünüze kaydedebilirsiniz. Günlük olarak tekrarlarsanız zihninize kazınır ve zihniniz dileklerinizi gerçekleştirdiğinize inanmaya başlar. Görselleştirmeler zihninizin hedefini gerçekleştirdiğine ikna olmasını sağlamak için etkili bir yöntemdir. Şimdi görselleştirmeleri olumlamalarla nasıl birleştireceğimizi ele alalım.
Basitçe söylemek gerekirse gerçekleştirmiş olduğunuzu düşünüp hissedeceksiniz. İsterseniz herhangi bir günün herhangi bir saatinde hayali bir senaryo canlandırabilirsiniz. Örneğin büyük miktarda para kazanmayı gerçekleştirmek istiyorsanız kendinizi akıllı telefonunuza gelen bir bildirim alırken hayal edin. Telefonunuzu açıp bankadan gelen mesajı okuyun. Hesabınıza on bin dolar yattı. Bunu okurken gözlerinizin içinin parladığını hayal edin. Daha sonra bu parayı nasıl ve hangi amaçla harcayacağınızı görselleştirin. Örneğin en sevdiğiniz şeyleri yaparak favori kulüplerinizin maçlarına gidip seyrettiğinizi ya da hayalini kurduğunuz şeyleri satın aldığınızı ve paranızla ödeme yaptığınızı görselleştirin. Püf noktası ise gerçekmiş gibi hissetmenizdir. Eğer bunları gerçek gibi deneyimleyemezseniz dileklerinizi gerçekleştiremezsiniz. Herhangi bir belirsizlik veya olumsuz bir düşünceye sahipseniz istediğinizi gerçekleştiremezsiniz. Çünkü olumsuz düşünceler dileğinizin gerçekleşmesini engeller. Dileğinizi duygular ve hislerle görselleştirmek önemlidir. Çünkü duygular ve hisler zihninizi kolaylıkla ikna eder. Her seferinde en az on dakika boyunca görselleştirme yapın. Yazdığınız senaryoyu zihniniz inanmaya başlayana kadar tekrar tekrar görselleştirin. Çünkü zihniniz başlangıçta direnecektir. Ancak duygularla dolu bir senaryoyu görselleştirmeye devam ederseniz inanmaya başlayacaksınız. Zihniniz gerçek olduğuna inandığı zaman dileğiniz somut bir şekilde dışa vurulacaktır. Dileğinizi görselleştirmeye karar verdiğinizde sakin ve dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak olun, yalnız olun, kendinizi doğal dünyanın geri kalanından soyutlayacaksınız. Dileğinizi görselleştirmek ve kendinizi o senaryonun bir parçası gibi hissetmek nasıl bir duygu? Hesabınıza on bin doların yattığı bir mesaj almak. Kredilerinizi ödediğinizde nasıl hissedersiniz? Faturalarınızı ödemenin ve istediğiniz her şeyi satın almanın nasıl bir his olduğunu düşünün. Bu duyguları derinden deneyimlemeli ve içselleştirmelisiniz. İzin verin belirteyim ki bu duyguları içselleştirdiğinizde isteğiniz doğal olarak dışa yansıyacaktır. Neville Goddard'a göre zihninizde bir şey yaratabiliyorsanız bu şeyi üç boyutlu dünyanızda da kolayca yaratabilirsiniz. Çünkü gerçek dünya hayal gücünüzdür ve çevreniz iç dünyanızın yansımasıdır. Hayatınızdaki insanlar ve çevre bile sizin yansımanızdır. Eğer size karşı farklı davranmalarını istiyorsanız önce kendinizi değiştirmeli ve davranışlarınız da buna göre şekillenmelidir. Siz kendi varlığınızın ve tüm evreni yöneten kişisiniz. Tüm varoluşunuz düşüncelerinizin sonucudur. Düşünceleriniz yaşamınızdaki olayları yarattı. Gerçek şu ki hayat bize sadece inanç sistemimize uygun deneyimler sunar. Çünkü bu evrensel bir kuraldır.
Ne düşünüyorsanız hayat size onu desteklemek için yüzlerce örnek sunar. Bu nedenle şimdi gerçekleşmemiş olsa bile dileğinizin gerçekleştiğini ve yaşadığınızı varsaymalısınız. İnanca dönüştüğünde dışa yansır ve gerçek yaşamda deneyimlemeye başlarsınız. Bu yöntemde birkaç yapışkan not alacak, hedeflerinizi yazacak ve bunları evinizin, yatak odanızın veya ofisinizin etrafına yerleştireceksiniz. Bu mantraları gördüğünüzde yüksek sesle tekrarlayarak bilinçaltı zihninize ulaşmalarını sağlayabilirsiniz. Bu yöntemi görselleştirmelerle birleştirerek etkinliğini artırabilirsiniz. Görselleştirmeler ve tekrarlamalar istediğiniz düşünceleri zihninize yerleştirmenin en etkili yollarıdır. Tekrarlamalar sadece kelimelerdir ancak görsellerle birleştirildiğinde umutlarınızın ötesinde bir etki gösterir. İşte bu tamamlanması gereken tüm süreç budur ve yalnızca birkaç gün sürer. Hedefiniz ne olursa olsun tekrar etmek ve olumlu düşünmek, bu kolay yöntemi kullanarak istediğinizi çekmek için kullanabilirsiniz. İnançlarınız dış dünya ile arzularınızı şekillendirir. Daha büyük bir dileğiniz varsa daha çok tekrar etmelisiniz. Çünkü daha uzun sürebilir ve eğer ona güvenmezseniz gerçekleşmez. Yaşadığınız üç boyutlu evren düşüncelerinizi sembolize eder ve her zaman farklı bir yaşamı deneyimleyebilirsiniz. Eğer şu anda acı, endişe veya üzüntü yaşıyorsanız bunları kolayca aşabilirsiniz. Neville Goddard'a göre yeni bir dünya sadece bir fikir uzaklığındadır. Onu farklı bir açıdan düşünün, farklı bir kavram üzerinde hareket edin ve nasıl değiştiğini gözlemleyin. Tek bir fikirle yaşamınızı değiştirebileceğinizi öğreniyorsunuz. Bu yüzden düşüncelerinize odaklanmalı ve onları takip etmelisiniz. Burada tarif ettiğimiz teknikteki temel amaç düşüncelerinizi değiştirmektir. Düşünceleriniz şu anda yaşadığınız hayatı yaratıyor. Eğer tamamen farklı bir yaşam veya gerçeklik yaşamak istiyorsanız çözüm kafanızın içindedir. Sadece düşüncelerinizi oradan çıkarın çünkü zihninizde tutabildiğiniz şeyleri ellerinizde de tutarsınız. Zihninize giren varoluşunuzdan çıkan şeydir. Bir şeyi zihninizde oluşturmak, onu gerçek hayatta inşa etmekten daha az zaman alır. Öyleyse onu hayal etmeye başlayın. Zihninizi onun sizin olduğunuza dair ve onu deneyimlediğinize dair ikna etmeye başlayın ve ardından oturun, hayatınızdaki değişiklikleri gözlemleyin. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklın gücü sizinle olsun.